Tamam, başlatalım.
Ne oynuyoruz?
Team Deathmatch.
Deathmatch mi açtın? O güzel.
Arkadaşlar iki takım olacak.
Diyoruz o vardı.
üç versus üç.
Var mı bilmiyorum gerçi. Takım iki, bir.
Takım bire bak amına.
<laughs>
Abi Anıl'la Ege aynı takım oğlum.
<laughs>
Anladım, gel hepsinin içinden geçeceğiz.
Abla ben sen yerden.
Arkada.
He, ben bunu görmüştüm ya.
Aa, herkesin yeri belli oluyor mu?
Bir şey mi toplayacağız lan?
Oluyormuş. Etrafta şeyler var.
Herhalde bir şey.
E, nerede? Aldım. Tamam.
Adam molotof aldı.
Aa, kimsenin yeri belli olmuyor.
Amına.
O yandım lan.
En fazla kili alan takım kazanıyor.
Anca Anıl öldürdü.
Ay bu cidden yandı beyler.
Anıl gel.
Bu ne lan?
Sen yandın oğlum.
Başka map'e geldim.
Sen yanıp öldün. Ben sana hasar veremiyorum.
Nereden geçiyor?
Başka bir map'teyim lan ben.
Bir, yakınımda birisi var.
Beyzbol sopası aldım
Yakınımda birisi.
Hangi hangi
amına.
Ha.
Round one, fight!
Aha.
Kimseyi göremiyoruz.
Oğlum biz farklı yerdeyiz galiba.
Lan.
Yok.
<laughs>
Lan <laughs> bende molotof var, yakarım lan.
Sayı. <laughs>
Lan kendimi yaktım.
Beyler ben random attım molotof.
Oğlum benim kafama geldi.
Oğlum ya, bir yerlerde birileri var ama nerede kim var bilmiyoruz.
Gözükmüyor ki.
Yapma ya Ege.
Arada map'lerde gözüküyor.
Gidecek başka yer yok mu?
Oğlum bu nasıl map ya?
Bunun amacı bulduğunu dövüyorsun işte. Ama bu ne? Oha! Ben güç aldım oğlum.
Esmeron aldım.
Serum aldım ben. Döveceğim. <laughs> Öyle karşıma çıkın. Anıl bunlar pustu galiba.
Evet evet.
Oğlum dolaşıyoruz.
Aha. <laughs>
He? Molotof yedim kafama.
Gel lan buraya.
Uzaktan attım lan molotofu var diye. <laughs>
Adının yüzüne çok.
Labirent yamuldu kanka o.
Bana saldırıyordu. Ne yap?
Gel lan. Lan ikisi beni dövüyor. Oğlum iki beni dövdüler ama. Nerede?
Beş dolar para aldım.
Yunus
Aa,
Oğlum bir anda
öl.
yukarıdaki
oğlum kişiler
Oh.
kim lan o?
galiba.
Ben de Yunus'u aldım ama.
Yukarıda Ege sen miydin o?
Evet. <laughs> Aha.
<laughs> El bombası attı abi.
Bombayı ben attım.
Ben Yunus'u aldım, Yunus da beni aldı.
Lan burada bir Suriyeli var.
Kim alacak lan? <laughs>
Oğlum iki kişi geliyorlar lan.
Dur gel ama
Tek attı.
Gidecek yer yok ya.
Yok.
Oğlum gol sopası neymiş? Tek atıyor.
Para buldum.
Amına
Enayi parası. Aha. Görsen birine çakacağım da kimseyi görmüyorum ki ben ya. Süre bitiyor.
Ha ben öldüm.
Ben neredeyim ya?
Yok.
aldım.
Aha.
dokuz iki öndeyiz ha.
Herif bile.
<laughs> Hayır hayır hayır.
Öl, sen de öl, sen de öl.
<laughs> Ben de öldüm. <laughs> Yunus'u aldım ama. Oo, başka yerler de varmış. Aha. Aha.
<laughs>
Yunus gel.
Beyler
<laughs> Yunus'la birbirimizi öldürdük.
Anıl gel gel.
Aa, çok mantıklı, çok mantıklı.
Geliyor geliyor. Geliyor geliyor.
<laughs>
Ne haber? Bok yolu gibi düştü amına koyayım.
Lan oğlum
Arayınca bulacağım.
Nerede lan bunlar?
Arkadan
Burada birileri katledildi.
bak nasıl gidiyor bak.
Yunus Ali gel.
Ya. Heh.
Adamlar yok.
Anıl. <laughs>
Havadan atladım. Oradan düştü orada birisi ve
Gel gel burada gel.
Ne yapacağız şimdi?
Tamam. Arkadaşlar bekleyin. Pusuda bekleyin.
Oğlum ne sikim Sonic Bamp'miş ya.
<laughs> Aha gördüm, Yunus'u gördüm.
Of.
herkesi izleyebiliyoruz, çok güzel.
Atıyı dövüyorum.
Arkamda arkam.
<laughs> Ah be.
Ya.
Bir kill kaldı beyler.
Bir kill kaldı. Hadi birisini indirin.
Oğlum bütün takımdakileri ben mi alıyorum sadece?
<laughs> Evet.
İki kişi dolaşıyorlar. Bizi öldürüyorlar Yunus Ali. Tamam gelin o zaman. Gel.
Abi bitti.
Ah ya bir koymuşuz.
Ben kill alamadım. Beni iki kişi kumpasa yatırdılar.
<laughs> Ben Ati'yi indirdim.
Ben çok öldürdüm.
Yunus beni indirdi. Anıl da Yunus'u indirdi.
Birbirimize takacağız da bizde üçüncü kişi var. Onun için bakın çok ilginç bir şey yapacağız. Üçgen biçiminde birbirimize takacağız. Ben Haydar Bey'e takacağım. Haydar Bey Mehmet Bey'e takacak. Mehmet Bey bana takacak. Ve yarın böylelikle gazeteler için bir haber niteliği olan bir şey çıkacak.
yedi kill almışım.
Ahmet
Altı kill ben almışım.
<laughs> beş kilo almış.
yedi kill almışım.
En azından dört kez ölmüşüm amına.
Ati'nin hiç yararı Ati'nin hiç yararı yok.
Lan atıyor bak.
Amına iki kişi kum- tezgaha git. Ben iki kişiyi de aldım oğlum. Bana iki kişi aldım.
Yunus'un karakter tek atıyor.
Senin karakter hileli kanka.
Oğlum benim beyzbol sopu ben kaç kere tek attım?
Beyler continue bassanıza.